Seçim geride kaldığından beri ana muhalefet partisi CHP'deki bu değişim tartışmalarını takip ediyoruz. Gündemin önemli bir kısmını oluşturmaya başladı. Tabii ki sadece CHP cephesinde ya da Millet İttifakı cephesinde takip edilmiyor bu değişim tartışmaları. Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu eğer görevi bırakırsa yerine geçecek olan isim konusundaki tartışmalar, açıklamalar elbette Cumhur İttifakı tarafında da çok yakından takip ediliyor. Devlet Bahçeli bu konuda tercihini açıkladı. Olağanüstü genel kuruldan çıkarken, bu mecliste ekonominin tartışıldığı, ekonomi başlıklarının görüşüldüğü toplantıdan çıkarken basın mensuplarının sorularını yanıtladı ve bu konu da kendisine soruldu. Yine okul arkadaşım vurgusu yaptı. Kim Bahçeli'nin okul arkadaşı? Kemal Kılıçdaroğlu. Hatırlayalım, nereden okul arkadaşı? Aslında Devlet Bahçeli de Kemal Kılıçdaroğlu da o meşhur 68 kuşağının gençleri. Ankara Ticari İlimler Akademisi'nde ikisi de aynı dönem okuyorlar, birbirlerini o dönemden tanıyorlar. İkisi de zaten 1948 doğumlu, 68'de 20 yaşındalar, üniversitedeler. Biri Elazığ Ticaret Lisesi'nden gelmiş bir post bıyıklı kasketli devrimci Kemal Kılıçdaroğlu. Diğeri liseyi İstanbul'da bitirmiş, işte Türkeş'in, Alparslan Türkeş'in seminerlerini takip eden, Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nden gençlere yakın bir ülkücü Devlet Bahçeli. Hatta vaktiyle Faruk Bildirici'ye anlatmıştı Kılıçdaroğlu. Bahçeli'nin derslere fazla devam etmediğini gözlemlediğini söylemişti. Ve o kantine geldiği zaman ülkücüler ayağa kalkardı diye de anlatmıştı. 1971'de de ikisi de zaten okulunu bitiriyor. Bahçeli de Kılıçdaroğlu da. Peki nereden hatırlatma gereği duyduk bu okul arkadaşım meselesini? Bahçeli CHP'deki değişimle ilgili sorular karşısında dedi ki CHP'de sınıf arkadaşım devam etmezse Ekrem'e karşı Özgür derim.
Partisi'nde sınıf arkadaşım devam etmezse Ekrem'e karşı Özgür derim.
Bahçeli, CHP Genel Başkanı adayını açıkladı. Sınıf arkadaşım diye Kılıçdaroğlu'ndan bahsetti. Genel başkanlığa devam etmemesi durumunda iki ismi daha zikretti. İmamoğlu ve Özgür Özel. Bahçeli tercihini Özgür Özel'den yana kullandı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde sınıf arkadaşım devam etmezse Ekrem'e karşı Özgür derim.
Değişim rüzgarlarının estiği CHP'de tartışmalar kurultay günü yaklaştıkça alevlendi. Bahçeli de CHP'deki değişim tartışmalarına yorum yaptı.
Biz bu garibana hesap ödeten, bu yoksulu bir kenara iten, onu sadece seçime birkaç ay kala bir şekilde oyunu alıp ondan sonra yok sayan anlayışı kökünden reddediyoruz.
Aynı zamanda bir kongre konuşması havasındaydı.
Özgür Özel'in olağanüstü TBMM Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmayı bu sözlerle değerlendirdi.
Özgür Bey'in konuşması çok heyecanlı, Yapılmış bir konuşma.
Bahçeli, özgür derim dedi.
Ekrem'e karşı özgür derim.
Tabii bu CHP'deki değişim tartışmaları içinde hep şu konuşuluyor ya başından beri. Aslında isimler üzerinden değil, fikirler, ideolojiler, yaklaşımlar üzerine bir değişim tartışması yapılırsa daha verimli olur deniyor ya. Bugün halktv.com.tr'de Fikret Bila da aslında yazısında buna dikkat çekiyor. Gelin bir göz atalım. CHP'nin tartışması gereken başlığını atmış yazıya zaten. CHP henüz bir içerik tartışması başlatmış değil, oysa başlatmalı. Kılıçdaroğlu ve ekibi CHP'nin oylarını artırmanın sağ partilerin tabanını etkilemekle mümkün olacağını düşünerek seçim kampanyasını sağ ve dinci muhafazakarlığa oturttu. Kimlik siyasetini merkeze aldılar. Atatürk ve laiklik vurgusundan kaçınarak dinci kesimden, hatta tarikatlardan oy alacaklarını düşündüler. Burada bir parantez açalım. CHP'nin bu politikasını daha önce Avrupa ülkelerindeki sosyal demokratların da uyguladığına dikkat çekiyor Fikret Bila. Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra işte onların da sol sosyal demokrat politikaları terk edip liberal politikalara sarıldıklarını, fakat bunun bir çöküş getirdiğini söylüyor. Alman Sosyal Demokrat Parti'den, İskandinav ülkelerinden örnekler vererek ve diyor ki ağır ekonomik krizin çözümü konusundaysa neoliberalizm tarafından çizilen sınırlar içinde öneriler geliştirdiler. Kamucu ekonomilere pek önem vermediler. 2044'e kadar uzanan döviz garantili ihaleler konusunda hazinenin dolar taahhütlerini Türk lirasına çevireceklerini söyleyerek sermayeyi ürkütmemeye çalıştılar. İktidar ve yanlılarının yurt dışına kaçırdıkları 400 milyar dolardan fazla parayı Türkiye'ye getireceklerini söylediler ama nasıl getireceklerini izah edemediler diyor. Sosyal Demokrat partilerin sağcı partileri taklit etmelerinin sonuç vermediği ve tabanlarıyla bağlarını kopardığını gören Avrupa'da bu partiler yeniden sınıf temelli kamucu politikalara dönmeye başladılar ve aldıkları hasarı onarmaya yöneldiler. CHP de Avrupa Sosyal Demokrat Partileri gibi sosyal demokrasiye uygun politikalara dönmek üzere nitelikli bir kurultay gerçekleştirmelidir. Bu politika kadrosunu da oluşturur diyor Fikret Bila. İşte asıl tartışılması gerekenin değişim konuşurken ideoloji olması gerektiğine bir kez daha vurgu yaparak. Evet, şimdi bir haber aldık. O yüzden o habere kulak kabartmamız lazım. Akbelen Ormanı'nda direniş devam ediyor dedik. Bu sabah kaydedilen görüntüleri sizlerle paylaştık. Müdahale başladığı yönünde bir haber var. Hemen bir soralım neler oluyor. Telefon attığımızda avukat İsmail Hakkı Atal var. Günaydın. Neler oluyor orada Sayın Atal?
Merhaba, günaydın. Biz sabah köylülerle birlikte orman kesiminin yapıldığı alana, sınıra gittik. Oradaki ağaçlara sarıldık. Daha sonra tabii jandarma haber aldı, geldi. Biz ağaçlara sarılarak bir sivil itaatsizlik eylemi gerçekleştireceğimizi, anayasanın 169. maddesi gereği görevimizi yerine getirdiğimizi belirttik. Gelip işte oldukça kalabalık bir ekip. Sonra bir testere sesleri duyduk. Yine kesimin devam ettiği yöne doğru ilerleyip önümüzü kestiler. Yine ağaçlara sarıldık.
Ama her bir ağaca sarılan kişiye üçer jandarma müdahale ederek işte bizi söktüler, aldılar ağaçlardan. Şimdi tekrar aşağıya indirdiler. Yukarıda kesim devam ediyor. Bu arada kesim devam ederken üzerimizden bir yangın söndürme helikopteri geçti. Ve yani bir tarafta yangın varken işte Türkiye böyle bir akıl tutulması, böyle bir yönetim krizi içerisinde yangını söndürmeye gitmek yerine orman müdürlüğü ekipleri, ormancılar burada orman kesmeye devam ediyorlar. Yani şu anda olan durum bu. Biz de elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince görevimizi yerine getiriyoruz. Yani burayı durdurmak için halk desteği gerekli. Halk desteği olmadığı zaman bu beşli çetelere, bir imtiyazlı bir zümreye, sınıfa kanunlar uygulanmıyor Muğla'da. Yani açıkça anayasal hükümler, kanunlar, her şey ihlal ediliyor. Müthiş bir kanunsuzluk var burada.
Sayın Atal, bu arada biz görüntülerden şunu görebildik, sabah gelen görüntülerden. Köylülerin özellikle bir hassasiyet gösterdiğini, jandarmayla köylüyü karşı karşıya getirmeyin dediklerini duyduk. Çünkü jandarma da kendine verilen emri uyguluyor ama gencecik de çocuklar, yani jandarma dediğimizde orada.
Evet, evet.
Jandarma dışında var mı size müdahale eden orada? Yeni görüntüleri de ekrana getiriyoruz bu arada. Bir gözaltına alınanlar olmuştu önceki gün. Bugün öyle bir durum yaşandı mı?
Bilmiyorum şu anda, yani jandarma bizi yola indirdi zorla. Müdahale etti. Yani gözaltı olup olmayacağını bilmiyoruz. Şu anda bekliyoruz. Yani 50 kadar jandarma var. 10 kadar da köylü ve sivil aktivist var. 12-13 kişi kadarız. Jandarma dışında birkaç tane çevik kuvvet polisi var. Yani bunlar da dediğiniz gibi hani köylülerin hassasiyeti şu. Yani jandarmayla halkı karşı karşıya getirmeyin derken, yani bu jandarma görevlileri de Türkiye'de kırsalın, tarımın yoksullaştırılması sonucu işte çiftli çubuğu bırakan, tarlayı bırakan insanların çocukları. Kiminin annesi babası Afşin Elbistan Termik Santrali'nden zehirleniyor. Kiminin anası babası Adana'da Yumurtalı Sugözü Termik Santrali'nden, kimisi Soma'daki termik santralden zehirleniyor. Dolayısıyla böyle bir durum var, böyle bir akıl tutulması var. Türkiye'yi bir yönetim krizi içerisine sokanlar da işte şu anda orman yangınlarını söndürmek yerine ormanları kesmeye devam ediyorlar.
Evet, birbiriyle çelişen iki fotoğraf yan yana bugün. Yani bir yandan ağaçlar için, ormanlar için böyle bir yangın söndürme mücadelesi var.
Evet.
Ama bir taraftan ağaçlar için mücadele eden insanlara da müdahale ediliyor.
Evet.
İkizköylülerden birinin ifadesi benim çok dikkatimi çekti sabah saatlerinde. Aslında tam bir kapitalizm fotoğrafı sunuyor bize. Cellatları da bizden maalesef diyor. Yani bu yörenin insanlarını 1600 lira yevmiyeyle tutup bu ağaçları onlara kestiriyorlar.
Evet, evet, evet. İşte hani biraz önce söylediğim gibi bu kırsalın yoksullaştırılması politikasının sonucu. Yani bu termik santrallerin kapısında bekçi olmaya muhtaç edildi insanlar. Yani kırsal tarım gün geçtikçe Türkiye'de bitirildi, hayvancılık bitirildi ve şimdi bugün şirketlerin işgaline açık hale getirildi. Bugün aslında olayın çözümlemesinin burada yattığını düşünüyorum ben.
AKP iktidarı 2005'te Avrupa Birliği'ne kırsalda yaşayan 25 milyon nüfusu 10 yıl içinde 5 milyona indirme taahhüdü verdi. O zaman nüfus 70 milyondu. 70 milyonluk ülkede 5 milyona indirme taahhüdü verdiler. Şu anda nüfus 86 milyon oldu. Geriye kalan 80 milyon da işsiz kaldı. İşte şu anda bu sömürgeci, yani Türkiye'nin her tarafında maden şirketleri, termik santraller ve onların yerli işbirlikçileri Türkiye'nin her tarafını işgal ediyorlar. Halkın çocukları da bunların kapısında bekçi olmaya mecbur kaldı.
Evet, korkunç gerçekten aslında bugün biz bir ormanın katledilmesi, bir yağma ve talan konuşuyoruz ama aslında konuşmamız gereken çok daha kökleri derine inen meseleler var. İsmail Hakkı Atal, çok teşekkürler. Mücadelenizde kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Her zaman yanınızdayız.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler.
Bir şey olduğunda lütfen bizi haberdar edin ki biz de buradan daha geniş kitlelere iletebilelim sizin sesinizi.
Sağ olun, sağ olun, var olun. Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, şu anda Akbelen Ormanı'nda yaşananları ekranlarınıza getiriyoruz. Hakikaten ağaçlara sarıldıkları için orada insanlar anayasal hakları olan bir sivil itaatsizlik eylemi gerçekleştirdi.